Ne haber dostum? Nasıl gidiyor?
Merhaba.
Gel buraya.
Çantayı açmadan hemen söyleyeyim. Mutlaka aramızda kalmalı. Yani e, telefon falan olmamalı, tamam mı?
Kardeşim, dediğin Nicki'ye nefes alma demekle aynı şey.
Dur Forbes. Bu ne böyle?
Şimdi hepiniz bu elektrotları alacaksınız. Şakaklarınıza koyacaksınız. Bu şekilde.
Hadi oradan dostum.
Beyinlerinizin birer hard disk olduğunu hayal edin. Ve bu alette dosyaları transfer eden alet.
Aman tanrım.
Evet, tamam. Herkes hazır mı? Fena değil mi?
Onu görüyor musun? Bu benim bedenim.
Bu oyun seksiymiş bence.
Neyi değiştirdin? Dur dur, bir şeyi değiştirdin.
Şu an resmen geberiyorum korkudan. Bambaşka biriymiş gibi davranıyorsun.
Evet, baksana bana, bambaşka biriyim zaten.
Ne yaptın ona?
Bize karşı onlar.
Aman be.
Anladın mı?
Evet. Hayır. Bilmiyorum. Ne anlatıyorsun?
Aklını mı kaçırdın sen?
Ne oldu bana?
Sus artık.
Ne var? Bize karşı onlar. Karşı onlar.
Vay be.
Evet. Manyakça.